Birikim yapmak, mali güvenlik sağlamak ve hedeflerine ulaşmak için önemli bir adımdır. İşte sana yardımcı olabilecek bazı temel birikim önerileri. 1. Hedef belirle kısa vadeli, tatil, acil durum fonu, elektronik eşya, orta vadeli, araç alımı, evlilik, uzun vadeli, ev sahibi olmak, emeklilik. 2. Gelir gider takibi. Yap harcamalarını kaydet ve aylık bütçe oluştur. Gereksiz harcamaları fark edip azaltabilirsin. Üçüncü, otomatik birikim sistemi kur. Her ay maaş alınca otomatik olarak belirli bir miktarı birikim hesabına aktar. Harcamadan önce birikim yapmayı alışkanlık edin. Dördüncü, acil durum fonu oluştur. En az 3-6 aylık yaşam giderini karşılayacak bir fon oluştur. Bu fon, işsizlik, sağlık gideri gibi durumlarda seni korur. Beşinci, borçları azalt, özellikle yüksek faizli borçları, kredi kartı gibi, öncelikli olarak kapat. Daha sonra bu ödemeleri birikime yönlendirebilirsin. Altıncı, yatırım alternatiflerini değerlendir: vadeli mevduat, düşük riskli, sabit getirili. Borsa, fonlar, daha yüksek getiri potansiyeli ama riskli.